Erzurum'da halkın sabah namazından önce asırlık camilerde bir araya gelerek başladığı ve gün içinde devam ettirdiği Kur'an-ı Kerim okuma geleneği, vatandaşların ev ve işyerlerinde de katkı sunmasıyla yaklaşık bir ay boyunca şehirde ikinci bir Ramazan havası estiriyor. Bir ay süren ve on yedi Ocak'ta yapılacak dua ile tamamlanacak olan bin bir hatim geleneğini bin beş yüzlü yıllarda yaşamış olan Pir Ali Baba Hazretleri'nin başlattığını ifade eden Erzurum Müftüsü Doktor Rüstem Can şunları söyledi.
bin beş yüzlü yıllarda yaşamış Pir Ali Baba Hazretleri, alim, abid, fazıl bir insan. Bu geleneği başlatırken ki e, hedefi başta Erzurum'umuz olmak üzere bu cennet vatanımız her türlü maddi manevi sıkıntılardan, hastalıklardan, savaşlardan korunsun. Mevlamızın bir anlamda manevi e, korumasını elimize alalım. Bu niyetle başlamış. Yaklaşık beş yüz yıldan beri de bu Dadaşlar Diyarı Erzurum'umuzda bu güzel gelenek devam ediyor. Bu sene Aralık ayının on üçünde başladık. İnşallah bu önümüzdeki Cuma günü ayın on yedisi itibarıyla da bu bin bir hatimimizin duasını yapacağız. Keşke bu güzelliği bu cennet vatanımızdaki bütün kardeşlerimiz görebilse. Hani Mevlamız İbrahim suresinin son ayetinde buyurur ya, Hâzâ belâgul linnâs. Bu Kur'an insanlar için bir tebliğdir, mektuptur, bildiridir. Bu mektubu Erzurum'da işte bütün camilerimizde okunuyor ama Ayaspaşa Camimizde sabah üç buçukta başlayıp sabah namazının akabinde işte İhmal Camisi'nde her gün akşam yatsı arasında diğer camilerimizde de Allah'ın kelamı doya doya okunuyor. Kur'an-ı Kerim'i okuma, okuyarak, anlamaya çalışarak ki sadece burada biz Kur'an-ı Kerim okumuyoruz. Aralarda hocalarımız okuduğumuz surelerden, ayetlerden açıklamalar yapmak suretiyle e, camiye gelen cemaatimizle bilgilendiriyorlar.